Bu da benim mesleğim, G T A Vice City. Testim nice, takımım Nike. Gelemem abi, sana başka veremem abi. Tekte push, push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Sana zor gelir,
Bebek doyum şimşeğim ben. Çakallıyız evet, üstümüze ilgiler.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kal. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans. Ekilir eleman içine mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüme tat.
Ayo, let in my. Ne oluyor? Harley Quinn mi?
Gel yok kristal,
Değil mi?
Daha sonra ne oldu?
Sonra da yüzüne bir tane yumruk vurdum.
Ne oldu?
Ne oluyor baba?
Teen Wolf yedinci sezon.
Aha Teen Wolf kanka, öz gibi evet.
sekizinci sezon pardon.
Bir şey yap. Bir şey yap.
Harbi Teen Wolf amına koyayım. Aynı tırnaklar nerede görsem tanırım.
<laughs>
Manikür hastası olduğum için tırnaktan ayırt ederim yani. Kanka Scott McCall abimin kendi kendine alfa olduğu sahneler anasını
Oy.
Elim acıdı.
Gerçek alfa.
Gerçek alfa aynen öyle. O ne, külotlu çorap mı ne o? Reel soru. Colin
Kanka tight işte.
Tight mı?
Evet.
Vay.
Lan gözlük gitti lan.
Abi ben de gözlüğe tutuldum kanka, üzüldüm biraz.
Kanka o gözlük atılır mı lan?
Ya,
Evet.
yerde yastık vardır ya.
<laughs> Denk getiriyor değil mi? Atıyor yerde böyle şey var. Neyse daha bunlar
<laughs> Biri yatıyor.
Havada tutuyorlar kanka.
<laughs> havada tutuyorlar.
Atıyorlar.
C Z N Burak gibi mi?
<laughs>
C Z N Burak dört kişi nasıl tutuyor tekle? on numara amına koyayım.
Ortaç'ta bir tane TikTok çeksem var ya. Onun şarkısıyla ama yani duygusal, mesela mesafe şöyle falan yapıyoruz birbirimize. Yüreğimden Ananı sikeyim, boğuluyordum bir saniye. Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz.
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate,
bate.
In the club acting like Rihanna. She blazing in the club, ganja marijuana. She shot a man down, black
Anime girl şeyi gibi. Burası. Makyajı gibi. Geldi. Neyim ben amına? Analiz şelalesi mi?
O şarkıda zurna girse daha güzel oluyor.
Nasıl zurna?
O şarkının zurna hali de var ya.
Hemen yolla gelsin kardeşim.
Tamam sen yap, geliyorum.
Meliadastono, Bandono.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Bak, bu cümleyi iyi dinle, olur mu? Ben kaybetmemişimdir. Ya kazanmışımdır ya vazgeçmişimdir.
Kanka bu neydi şimdi?
Atar gider kanka.
Ee, kanka şu an fena şokutum.
Ee, shocked moment mısın?
Aynen kanka.
Ben fena tırstım şu an orada.
Kardeşim, TikTok böyle. Yani gözdağı hesabı. Hot TikTok Girls yazsana Muti. Miraç sen harbi yanlış yerdesin, saat iki yirmi.
Allah'ım yarabbim, bugün de var ya akıyor birader.
Muti o izlediğimiz çalındı galiba, gerçeği bu yayınlar. Ne izledik lan? Ne izledik oğlum çalıntı? Ha evet, kirli konuşma. Biliyorum biliyorum onu.
Bak ben bir canavar değilim.
Sadece herkesten öndeyim.
Kanka. Kanka. Bembeyaz gömlek kirlendi.
Değer aga, boş ver.
Annem var ya, TikTok diye mesela beyaz bir gömleği öyle pisletsem döverdi beni herhalde. Hep korkutuyordu beni annem.
Bak şarkıyı aldım.
Böyle üstüme başıma bir şeyler böyle dökünce hep annemden korkuyordum. Heh.
<clears throat>
Ver. Anladım. Anladım tamam.
Ya.
Anladım.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to
Oğlum ne kadar büyük bir sivet amına koyayım.
Kanka X X X large herhalde bu.
Evet. Basi. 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 Basi.
Kızlar neler ister? Cevap ver mesajıma ama hemen değil sonra. Bahset benden herkese, fiziğimden değil.
Bu kızda bir değişiklik mi var?
Ne gibi kanks?
Yani bilmiyorum ki, sanki
Sanki.
Hayır yani böyle bir anlamıyorum, saç rengi mi? Böyle sanki saçı kızıldı. Hayır öyle değil ya.
Botoks olabilir mi?
Hayır öyle değil ya. Allah Allah. Neyse o zaman ben yanlış öyle bir şey sandım.
Sadece çağır buluşmaya, geç kalırım ama bekleyemem asla, henüz aşkım deme bana. Biz zor değiliz, siz anlamıyorsunuz.
Ömrümü al ömrüne koy koyayım ya. Tamam. Tamam diyor, gacıya bak ya.
I'm feeling
Alo.
Efendim.
Alo hoş geldin abi.
Aa, İlkan yazdı.
Ege.
Hayır ben yani.
Kanka gireceğiz, bir iki videom kaldı, sonra Valo'ya gireceğiz. Hüseyin de burada.
Ya İlkan sen amını...
Bu kadar hızlı biteceğini bilmiyordum, pardon.
Aa Hüso ne haber?
İyidir, seni sormalı. Ne var ne yok?
Hüso'yla gireceğiz oğlum. Boş adam getirmedik bu sefer Efe.
İyi, ne Oğlum Hüso'yla nasıl gireceğiz?
Dereceli girmeyeceğiz belli ki.
Okey.
Dereceli sıkıntı kanka aynen.
Yani gibi. Biraz da biz yenelim. Efe yanlış mıyım?
Yani doğru söylüyorsun.
Devam ediyorum.